Ayak izinde. Yanaklarım onların ayak izinde. Niçin? İslam için yaşamışlar, İslam için ölmüşler. Yavuz son zamanında şiir pençe artık kendisini kanepesinde gölge haline getirmiş. Hasan Can'a, silah arkadaşına soruyor, başında ağlayan Hasan Can'a. Hasan ne haldeyiz? Cevap bu; Sultanım, Rabbimizle beraber olma anlarını yaşıyoruz. Yavuz'un verdiği cevap bu. Hayatında Hasan Can'a hiç darılmamış, o anda darılıyor. Hasan diyor, hayatımda beni Rabbimden ne zaman ayrı gördün ki bugün beraberliğe davet ediyorsun diyor. Gençlerden dördüncü olarak istediğim ibadetmiş muhterem Müslümanlar. İbadet neşesi. İbadet neşesi. Evet. Tahsil edecek, ilim öğrenecek, doktoralar yapacak, profesör de olacak. Şarkıların bütün ilim ve kültürüyle mücehhez olacak. Fakat Allah dediği zaman ağzından ateş çıkmalı muhterem müminler. Ya. Gönlü iman dolu çünkü. Yanar dağlar gibi inanç ve imanıyla her halükarda ömrü Lafzayı Celal'in nur ve ışığında geçmeli. Beşincisi muhterem müminler, gençlerden istediğim, cemaatimden bilhassa nefsimden istediğim minare gibi doğru olmak. Yani ona Kur'an dilinde istikamet deniliyor. Festakim kema ümirt. Ya Muhammed, emrolunduğun gibi doğru kul ol. Allah Resulüne böyle buyuruyor. Festakim kema ümirt. Emrolunduğun gibi doğru kul ol ya Muhammed. Bu ayet-i celile üzerinde ilim erbabı bir mecliste hasbuhal etmişler. Meselenin evveli şöyle. Peygamber Efendimiz Şeyyebetni suretu Hud ve ahavatuha buyuruyorlar. Hud suresi beni kocattı. Hud suresi sakalımı ağarttı buyuruyorlar. Alimler acaba şundan mı ağardı, bundan mı ağardı? Bu surede Ümemi Salife'nin kaziyeleri, hikayeleri, geçmişleri var, hadiseleri var. Onlar mı kocattı? Meclis dağıldıktan sonra içlerinden bir zat Peygamber Efendimiz'i o gece rüyada görüyor. Siz de görünüz muhterem Müslümanlar, inşallah dua edeyim. Sizler de Peygamber Efendimiz'i rüyada görünüz, elini öpünüz, ayağına kapanınız inşallah. Teala.
Bazı eserler Peygamber Efendimiz'i rüyada şemailine uygun şekilde görüp iltifatına mazhar olursa hüsnü hatimesine iyi ölümle öleceğinin teminatıdır diyor. Tatlı bir haber değil mi muhterem müminler? Ya Rabbim mahşerde sancağının altında bizi haşreyle ya Rabbi diye dua ediyorum. Muhterem Müslümanlar, o zat Peygamber Efendimiz'e rüyada soruyor. Ya Resulallah, sakalımı Sure-i Hud ve onun gibi bazı sureler ağarttı diyorsunuz. Acaba nedir bu? Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, o sizin dedikleriniz değil. Yani Ümmi Salife'nin hadiseleri değil. Festekim kema ümirt ayeti sakalımı ağarttı buyuruyorlar. Festekim kema ümirt. Emrolunduğun gibi kul ol ya Muhammed. Ya Rabbi. Allah nasıl istiyorsa öyle kul olmanın derdi beni kocattı, sakalımı ağarttı buyuruyorlar Peygamber Efendimiz. Hacı Veyiszade Üstadımız da kavak gibi doğru değil, o bazen rüzgardan sallanır. Minare gibi doğru olacaksınız Müslümanlar derdi. Müslümanlar, ben de size Kapı Camii'nin muhterem cemaatine söylüyorum. Hepimiz minare gibi doğru olacağız inşallah. Her şeyde, her halükarda, bütün harekat-ı sekenatımızda, aile hayatımızdan kabre kadar her türlü muamelatımızda minare gibi doğru olacağız. Hazreti